Merhaba, bu videomuzda temel hukuk bilgisi kapsamında anayasa hukukumuzu anlatmaya devam edeceğiz. Bugünkü konumuz milletvekili seçimleri. Videomuzun içerisinde sırasıyla şu başlıklar olacak. Milletvekili seçilme şartları, seçim takvimi, seçimlerin yenilenmesi, seçmen olabilme şartları, seçim ilkeleri ve seçimlerin denetimi. Öncelikle 1982 Anayasası'nın 75. maddesine göre Türkiye Büyük Millet Meclisi genel oyla seçilen 600 milletvekilinden oluşur. Maddenin ilk şeklinde bu sayı 400'dü. Daha sonra 1987 yılında 450'ye, 1995 yılında 550'ye ve en son olarak 2017 yılında da 600'e çıkarılmıştır. Milletvekili seçilme yeterliliği şartlarına bakalım. Türk vatandaşı olmak. Çifte vatandaşlık seçilmeye engel değildir. 18 yaşını doldurmuş olmak. Daha önce 25 olan seçilme yaşı 2017 yılında 18'e indirilmiştir. En az ilkokul mezunu olmak. Askerlikle ilişiği olmamak. Daha önce askerliğini yapmış olmak şartı aranmaktaydı. Bir mahkeme kararıyla kısıtlanmamış olmak. Cumhurbaşkanı adayı olmamak. Yani bir kişi hem milletvekili hem de cumhurbaşkanı adayı olamaz. Kamu hizmetlerinden yasaklı olmamak. Toplam bir yıldan fazla hapis cezasına mahkum edilmemiş olmak. Adli para cezaları ya da seçenek yaptırımları seçilmeye engel değildir. Ağır hapis cezasına mahkum olmamış olmak. Yüz kızartıcı suçtan hüküm giymemiş olmak. Kaçakçılık, ihaleye fesat karıştırma, terör eylemlerine katılma ve bu eylemleri teşvik ve tahrik suçlarından biriyle hüküm giymiş olanlar, affa uğramış olsalar bile milletvekili seçilemezler. Şimdi bu sayılan şartların bazı özel durumlarını aktaralım. Tutukluluk halinde suç ne olursa olsun seçilmeye engel yoktur. Çünkü kesinleşmiş bir mahkeme kararı gerekmektedir. Yargılaması devam eden herkes masumdur. Ağır hapis cezası ve yüz kızartıcı suçlardan hüküm giymiş olanlar affa uğramış olsa bile milletvekili seçilemezler. Seçilme yeterliliğine sahip olup da istifa etmedikçe aday olamayacak kişiler de vardır. Bu kişiler hakim ve savcılar, yüksek yargı organı mensupları, yükseköğretim kurumlarındaki öğretim elemanları, YÖK üyeleri, memurlar, sözleşmeli memurlar, Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları görevlerinden çekilmedikçe aday olamazlar. Milletvekili seçilme yeterliliğinin olup olmadığının denetimi Yüksek Seçim Kurulu tarafından yapılır. Şimdi diğer bölüm olan seçim takvimine bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri 4 halde yeniden yapılır. 1. Meclisin seçim döneminin sona ermesiyle.
2. Meclisin erken seçim kararı almasıyla. 3. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerinin Cumhurbaşkanınca yenilenmesiyle. 4. Genel seçimlere bir yıl ve daha az bir süre kalmışken Cumhurbaşkanlığı makamının herhangi bir nedenle boşalması durumunda. İlk olarak meclisin seçim döneminin sona ermesine bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri 5 yılda bir yapılır. Seçimler meclisin 5 yıllık görev süresinin dolmasından önceki son pazar günü yapılır. Oy verme gününden 60 gün öncesi de seçimlerin başlangıç tarihi olarak kabul edilir. Ülkemizde son seçimler 24 Haziran 2018 tarihinde yapılmıştır. Bu nedenle eğer bir erken seçim olmazsa sonraki seçimler 19 Haziran 2023 Pazar günü yapılacaktır. İkinci olarak meclisin erken seçim kararı almasına bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının 5'te 3 çoğunluğuyla erken seçim kararı alabilecektir. Yani erken seçim kararı alınabilmesi için 600 milletvekilinin 360 tanesinin oy vermesi gerekir. Eğer meclis erken seçim kararı alırsa bu kararın alındığı günü izleyen 60. günü takip eden ilk pazar günü seçim yapılır. Ve bu seçimde hem milletvekilleri hem de Cumhurbaşkanı seçilir. Yani meclisin aldığı erken seçim kararı aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı seçimini de kapsamaktadır. Yalnızca milletvekilleri seçilsin, Cumhurbaşkanı görevine devam etsin gibi bir durum söz konusu değildir. Meclisin böyle bir yetkisi yoktur. Üçüncü olarak Cumhurbaşkanınca seçimlerin yenilenmesine, yani Cumhurbaşkanının erken seçim kararı almasına bakalım. Cumhurbaşkanı tamamen kendi takdiriyle seçimlerin yenilenmesi kararı alabilir. Bu durumda da yine hem milletvekili seçimleri hem de Cumhurbaşkanlığı seçimleri birlikte yapılır, yani birlikte yenilenir. Yine bu kararın verildiği günden sonra gelen 60. günü takip eden ilk pazar günü seçimler yapılır. Dördüncü olarak genel seçimlere bir yıl veya daha az kala Cumhurbaşkanlığı makamının boşalmasına bakalım. Anayasamız bu konuda Cumhurbaşkanlığı makamının herhangi bir nedenle boşalması halinde 45 gün içerisinde Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılır. Yenisi seçilene kadar Cumhurbaşkanı yardımcısı Cumhurbaşkanlığına vekalet eder ve Cumhurbaşkanlığına ait yetkileri kullanır. Genel seçime bir yıl veya daha az kalmışsa Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimi de Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte yenilenir denmektedir. Eğer Cumhurbaşkanlığı makamı boş kaldığında genel seçimlere bir yıldan fazla bir süre varsa sadece Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılır ve genel seçimlere kadar yeni Cumhurbaşkanı çalışır.
Daha sonra normal seçim döneminde meclisle birlikte yeniden Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılır. Örneğin genel seçimlere 2 yıl kala Cumhurbaşkanlığı makamı boş kalırsa sadece Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılacaktır. Seçilen yeni Cumhurbaşkanı 2 yıl boyunca görevine devam eder ve 2 yıl sonra genel seçimler yapılırken hem milletvekili hem de Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapılır. Şimdi seçmen olabilme şartlarına bakalım. Türk vatandaşı olmak, 18 yaşını doldurmuş olmak. Buradaki yaş seçim günü itibariyle hesaplanacaktır. Seçmen kütüğüne yazılı olmak, mahkeme kararıyla kısıtlanmamış olmak, kamu hizmetlerinden yasaklı olmamak gerekir. Seçme hakkına sahip olup da oy kullanamayacak kişiler vardır. Bunlar silah altında bulunan er ve erbaşlar, askeri öğrenciler, taksirli suçlardan hüküm giyenler hariç cezaevindeki hükümlüler oy kullanamazlar. Seçim ilkelerimize bakalım. 1. Seçimlerin serbestliği ilkesi. Bu ilke seçmenlerin hiçbir baskı altında olmadan oy verebilmesini ifade eder. 2. Genel oy ilkesi. Bu ilke cinsiyet, ırk, servet, vergi ve öğrenim durumu gibi sınırlamalar olmaksızın bütün vatandaşların oy hakkına sahip olduğunu gösteren ilkedir. 3. Eşit oy ilkesi. Bu ilke her seçmenin tek bir oya sahip olduğu anlamına gelir. 4. Tek dereceli seçim ilkesi. Bu ilke ile seçmenler milletvekillerini doğrudan doğruya seçerler. 5. Gizli oy ilkesi. Bu ilke seçmenlerin oylarını tam bir gizlilikle verebilmesi anlamına gelir. Seçimlerin serbestliği ile de bağlantılıdır. Oy verme kabinlerinin kapalı olması, zarfların kapalı olması bu ilkenin bir sonucudur. Her seçmen en gizli şekilde oyunu özgürce kullanma hakkına sahiptir. 6. Açık sayım ve döküm ilkesi. Bu ilke ile kullanılan gizli oyların sayımının aleni şekilde yapılması öngörülmüştür. Sandık oy verilen yerde hazır bulunanların gözünün önünde açılır ve sayılır. Örneğin siyasi partilerin sandık müşahitleri vardır. Açık sayım ve döküm ilkesinin bir gerekliliğidir. 7. Seçimlerin yargı organları yönetimi ve denetimi altında yapılması ilkesi. Bu ilkenin amacı seçim serbestliğini ve dürüstlüğünü sağlamaktır. 8. Kişisel oy ilkesi. Bu ilke ile oy vermek isteyen kişi bizzat sandık başına giderek oyunu kendi kullanır. Vekaleten oy kullanılamaz. Başkası yerine oy kullanılamaz. İlkelerimizi sıralamış olduk.
Seçimlerin genel yönetimi ve denetimi ise Yüksek Seçim Kurulu tarafından yapılır. Yüksek Seçim Kurulu'na bağlı olarak illerde il seçim kurulları ve ilçelerde ilçe seçim kurulları oluşturulmuştur. Yüksek Seçim Kurulu 7 asıl ve 4 yedek üyeden oluşur. Üyelerin 6'sı Yargıtay, 5'i de Danıştay tarafından seçilir. YSK'nın görevi ise seçimlerin başlamasından bitimine kadar seçimin düzen içinde yönetimini ve denetimini sağlamaktır. Seçim süresince ve seçimden sonra gelen bütün şikayet ve itirazları inceleme ve kesin karara bağlama yetkisine sahiptir. Milletvekili seçimleri konusunda kısaca anlatmış olduk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.